Açın kapıyı. Ben bir şeyi iki kere söylemem.
Linda!
Yavuz burada. Manyak, kafayı yemiş bu adam. Ben sana gelmeden buradan gidelim dedim.
Şu an tartışacak durumda değilim. Çabuk çıkalım buradan.
Saklanacak deliğin yok. Eninde sonunda elime geçireceğim seni. Linda!
Atlattık.
Atlattık değil mi?
Nereye gidiyoruz?
Daha güvenli bir yere, benim mekanıma. Orada daha güvende olursun.
Ben senin mekanına falan gitmek istemiyorum. Bana hemen sınırı geçmek için bir güzergah ayarla. Ben daha fazla güvende kalamam bu ülkede, çıkmam lazım.
Ne güzel ya. Benim mekan da gayet güvenliydi ama... Neyse.
Of Tarık. Güvenli bir yerde duralım.
Şu ileride dur.
Söyle nereye gittiler? Benim sözümü ikiletme.
Komutanım. Benim. Komutanım ne yaptın sen? Etrafı cehenneme çevirmişsin.
Derya'ya yapılanları yanlarına mı bıraksaydım?
Linda.
Şimdilik kaçtı. Ama ölümü elimden olacak.
Komutanım burada duramayız. Gitmemiz lazım. Hadi komutanım.
Efendim?
Yavuz, Linda'nın yerini tespit ettim sanırım.
Nerede?
Sınır dışına çıkmış.
Gönder.
Komutanlıkla gerekli görüşmeleri yaptım. Yavuz'un sınır dışında olduğu bilgisi teyit edildi. Başına her türlü şey gelmiş olabilir. Hemen Yavuz'u bulmalıyız. Her ne olursa olsun o bizim eski bir askerimiz. Arama kurtarma ekibi olarak sizler görevlendirildiniz. Hemen yola çıkarsanız yetişebilirsiniz. Buradan hava yoluyla sınıra, oradan da karayoluyla bölgeye varacaksınız.
Emredersiniz komutanım.
Hadi aslanlarım, göreyim sizi. Halledin bu işi.
Emredersiniz komutanım.
Üzerinizdeki üniformaya dikkat ettiniz mi? Kolunuzda bu ülkenin bayrağını taşıyorsunuz. Bu ülkenin kuruluşunda başrol oynayacaksınız. Adınız tarihe altın harflerle yazılacak. İşte Türkleri gördünüz. Bayrağımızı indirdiler. Bununla duracaklar mı? Durmayacaklar. O yüzden her geçen gün daha da kuvvetlenmeliyiz. Her geçen gün daha güçlü bir orduya sahip olmalıyız. Onlarla baş etmek için daha da kuvvetlenmeliyiz. Sizler bu ülkenin ilk komutanlarısınız. Bunu unutmayın.
Dragan, dostumuz arıyor.
Komutanlarımızı çıkar.
Beyler.
Komutanım, diyelim ki bulduk Yavuz komutanımı. İkna edebilecek miyiz peki?
Edemeyiz. Ben Yavuz komutanımı tanıyorum aga. O adam ikna olmaz. Ne zaman yolundan döndük şimdi dönsün.
Keşanlı var ya, gören de zannedecek ki komutanı bir tek sen tanıyorsun.
Ne yapacağız peki? Nasıl ikna edeceğiz?
Ne yapacağız? İlk önce gidip bir delilik yapmasına engel olacağız. Ondan sonrasını zaten bir şekilde hallederiz.
Abicim, hiç anlatmadın, ne oldu buluşma?
Durumlar fena çaylakım. Vallahi durumlar fena. Anam tutturdu ayrılacaksın dedi bu kızdan.
Hayda, ne olacak şimdi?
Nesini beğenmiyor ki? Ya dünya ahiret bacım olsun. Çiçek gibi kız ya.
Ya aynen öyle, aynen öyle aşıkım da ben de anlamadım ki ya. Kadın sanki geldi beğenmemeye meyilli. Tutturdu ayrılacağım bundan diyor ya. Tövbe tövbe de diyor ki tak sepeti koluna yolla falan filan diyor ya. Vallahi şaşırdım ha. E şimdi bu kadar badire atlattık zaten. Bir de üstüne anam çıktı. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Ana gibi yar olmaz. Ne derse o.
Ya orası öyle öyle. Ama oğlum ben de yani yapamam, ayrılamam ya. Ben Melisa'dan ayrılamam. E anamın lafını da ezemem.
Benim güzel abim. Bak sen üzülme çünkü benim anam da böyleydi. Sonra zamanla alışıyorlar, yapacak bir şey yok.
Ayda. Oğlum aynı şey mi? He? Sen evli adamsın. Çoluğun çocuğun olacak. Evli adama ayrıl demek kolay mı? Değil.
Abi evlilik tamam da çocuk olayı biraz ertelendi.
Ne oldu oğlum? Suya bir şey mi oldu?
Ne yaptın lan kıza? Bak vururum seni abi. Bir şey mi yaptın kıza?
Abi deli deli konuşma ya. Ben kıyar mıyım hiç suya?
E ne oldu peki?
Hastane raporları sonucu yanlış alarm olduğunu anladık.
Yapma ya. Neyse çaylakım. Allah sağlık versin oğlum. Daha yaşınız genç. Olur.
Yani aynen öyle. Yaparsınız. Ha?
Yani doktor şey dedi değil mi? İkinizde de bir problem yok.
Yok abicim çok şükür. İyiyiz ikimiz de ya. Sıkıntı yok.
E tamam oğlum. Keşanlı doğru söylüyor. Gençsiniz gene çocuğunuz olur. Bana bak bana. Bak göğsümün kıllarına ağardı. Ortada ne düğün var ne bir şey.
Yalnız komutanım o laf öyle değil de neyse.
Neyse tamam. Gevşemeyin hadi hazırlanın.
Dragan, daha ne kadar kalacağım burada?
Neden? Bir sorun mu var?
Tehlikeli bir durum yok. Ama sürekli burada kalacak değilim herhalde.
Merak etme. Biraz rahatlayalım. Daha iyi bir yere yerleştireceğim ben seni.
Lütfen o süreyi kısaltalım o zaman. Ben artık burada kalmak istemiyorum daha fazla.
Cefasını biz çekelim, sefasını sen süre. Yok öyle.
Komutanım.
Siz nereden çıktınız?
Biz Türk askeriyiz. Her yerden çıkarız komutanım.
Ne işiniz var burada?
Seni almaya geldik.
Anca cesedimi alırsınız siz benim.
Komutanım içeride onlarca adam var. Tek başınıza girerseniz sağ salim çıkmanız imkansız.
Bize sizi alıp dönmemiz emredildi.
Helikopter bekliyor komutanım.
Tamam, bekliyorsa bekletmeyin, hadi dönün.
Komutanım, emir emirdir. Bizi zor durumda bırakmayın.
Gidin Karabatak. Ben dönmüyorum. Kimse beni yolumdan döndüremez. Hadi.
Komutanım, göz göre göre ölüme gitmenize müsaade edemeyiz.
Ya siz... Keşanlı, aşık, Karabatak. Siz komutanınızı tanımadınız mı? Sen beni tanımadın mı Çaylak? Ben ne zaman başladığım bir işi yarım bıraktım.
Ya komutanım biz seni bilmiyor muyuz? Tabii ki biliyoruz. Ama emir emirdir. Erdem komutanım öyle emretti.
Ben buraya kadar gelmişim. Bu alçak kadının yerini bulmuşum. Buradan böyle tapış tapış gideceğimi düşünüyorsanız size yazıklar olsun.
Komutanım biz o kadını elbet alacağız. Ama sizin burada olmamanız lazım.
Ne diyorsun sen Çaylak? Derya hastanede, yanlarına mı bırakayım? O kızın yüzüne nasıl bakacağım? Ya siz avcıyı unuttunuz mu? Daha mezarına döktüğümüz su duruyor.
Benim kitabımda geri adım atmak yok. Ya bırakın gideyim ya da gelin benimle. Yoldaşım olun eski günlerdeki gibi.
<laughs> Yoldaş olun diyor. Eski günlerdeki gibi diyor.
Bir dakika Keşanlı, bir dakika. Biz de eski günleri çok özledik komutanım. Sizinle omuz omuza çarpıştığımız günleri biz de çok özledik. Sizin yanınıza geldik, size çok yalvardık. Timin başına geri dönün, komutan olun diye. Ama sen istemedin komutanım.
Doğru. Haklısın. Ama madem buraya kadar geldik, siz hepiniz benim kardeşimsiniz. Ben hiçbir kardeşimi burada bırakmazdım.
Biz de bırakmayız. Ama mesele o değil.
Ne peki?
Komutanım. Erdem komutanım arıyor.
Emredin komutanım.
Ateş, ne durumdasınız? Buldunuz mu Yavuz'u?
Bulduk komutanım. Ama gelmeye pek niyeti yok gibi.
Ne demek? Alın getirin dedim size.
Zor komutanım. Hem o Linda denen kadın da burada. Terörist unsurlar da var.
Yani ne demek istiyorsun?
Komutanım, Linda'yı almayı deneyebiliriz.
Başarabilecek misiniz?
Biz bugüne kadar neyi başaramadık komutanım?
Emir komuta sende. Yavuz'a dikkat et.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, seninle geliriz. Ama bir şartım var.
Neymiş?
Tim komutanı sen olacaksın.
Olmaz. Tim komutanı sensin. Ben size dışarıdan destek veren bir sivil olurum anca.
Komutanım. O zaman beraber miyiz?
Beraberiz.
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 Beraberiz. Beraberiz.
O kadını gidip alıyor muyuz?
Alıyoruz. Gerekirse burada hep beraber ölüyor muyuz? Ölüyoruz.
İşte bu be. İşte bu.
Ya çaylakım. Vallahi billahi sevinçten çıldıracağım ya.
Abi sen ne diyorsun? Benim bütün vücudum heyecan bastı yemin ediyorum. Ya elim ayağım titriyor.
Ulan nasıl özlemişim be. Böyle 274 gün sızalım, çatışalım, yok edelim, savaşalım, mermi yakalım istiyorum ya vallahi.
Abi böyle bir nefes bile almayalım değil mi?
Ya su bile içmeyelim, su. Hep çatışalım istiyorum.
Çatışalım abi.
Bir ses mi geldi? Bir baksana dışarı.
Giriyoruz.
Ne oldu? Neymiş o ses?
Ecel'in sesi. Çok sessiz değil mi?
Yavuz.
Metin arkadaşlar.
Birileri geliyor.
Kalabalık birileri geliyor.
İçeri gir, çabuk. Haber verelim.
Silahlarınız kurulu değil mi beyler?
Evet komutanım.
Üç deyince bütün şarjörleri bu hanımefendiye boşaltmaya hazır mıyız?
Ben silahsızım ama.
Ben değilim.
Ben de değilim.
Biz hiç değiliz.
Vallahi bana hiç bakma, ben zaten silahımla uyuyorum.
Benim gibi masum birini öldürecek misin?
Aşağılık bir pisliği öldüreceğiz.
Yavuz, yapma.
Komutanım! Misafirlerimiz var.
Kim?
Galiba Dragan. Çok kalabalıklar komutanım, yaklaşıyorlar.
Yürüyün, bakmaya gidiyoruz.
Bağlayın şunu.
Ben ilgilenirim.
Aga bunlar kaç kişi ya?
Ben 20'den sonrasını sayamadım.
Doçka değil mi o?
Evet.
İşte bu. Adamlar 30 kişi. Tam eşitiz.
İçeriden kimse sağ çıkmayacak. Linda dahil.
Beyler benimle birlikte çatışmayı özlediğinizi sanıyorum.
Demin çatıştık ya.
O ter atmak içindi.
Buradan çıkmanın iki yolu var beyler.
Nedir komutanım?
Ya ceset torbalarına çıkarız ya da düşmanların cesetlerine basarak. Hangisini tercih edersiniz?
Bana ikisi de uyar komutanım.
İkincisi daha hoşuma gitti benim.
O zaman hazır olun. Kanlı bir gün olacak.